Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Böyle yaprakların üzerine sanki kar taneleri düşmüş gibi bir model arkadaşlar. Bu modelin yapım aşamasını anlatacağım. Buradaki kullandığım renk tonu Leylak markası iki yüz kırk beş numara. Yeşilimin tonu Leylak markası yedi yüz otuz iki. Bir de bununla yapacağım. Leylak markası altı yüz on beş. Üzerinde de krem rengi tonu kullanıyorum. Leylak markası, bunun ismi de Kırınkül diye geçiyor arkadaşlar, numarası, renk numarası. Şimdi vereceğimiz arayı göstererek başlayalım. İpimizi tığımıza sabitledik. Kamera açımızı da yakınlaştıralım. Başına bir aldım, yanındaki tığ battıya girdim. iki çektim, iki çektim. dört zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. Araya bir zincir çektim, başına bir aldım, yandaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir çekip başına bir aldım, yandakine girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. dört zincir bu ara noktasından girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. Bu şekilde vereceğiniz arayı verip gidiyorsunuz arkadaşlar. Vereceğimiz arayı verdikten sonra başına bir alıp hemen yandaki tığ battıya girdim. Burada pimpirik yapmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet zincir çekip dönüş yaptım. bir, iki pimpiri arasına alıp bu arada kapatıyorum. iki adet zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir alıyorum. Bu dokuz adet zincirli noktama giriyorum. iki, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp yukarı çıkıyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son trabzan arası girdim, kapattım. beş adet de sık iğnesi yaparak iniyorum. üç, dört, ve beş. Altıncıyı yuvanın içinde sabitledim. Şimdi on iki adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki adet zincirimin yarısını kapatıp tepesinde bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet zincir çektim. iki, dört, beş. Bakın şu oluşturduğum yuva. beş adet zincirimi oluşturduğum yuvanın içine girip kapattım. Bu birinci yuvam. beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu ikinci yuvam. beş zincir çektim. Aynı yuva içerisine girip kapattım. Üçüncü yuvam. beş zincir çektim. Aynı yuva içerisine kapattım. Dördüncü yuva. beş zincir çektim. Aynı yuva içerisine kapattım. Beşinci yuvam. beş tane yuva yaptım. Şimdi buradaki çubuğuma sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet sık iğnesi yaptım. Sekizinciyi yuvada sabitledim. Bu şekildeyiz. Kenar yaprağını yapacağız. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. iki, iki çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. bir, iki, üç ve dört zincir veya beş. Son trabzan arası girip kapatıyorum. beş zincir çektim, kapattım. beş adet sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuva içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde alt zeminimiz arkadaşlar. Şimdi buradaki bakın pimpirik hizasına bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bir adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yanındaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç ve dört zincir. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battı içerisine girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çekiyorum.
dört zincir aradan girip kapatıyorum. Yani vereceğimiz arayı böyle verip devam ediyoruz. İstediğimiz arayı verdikten sonra ilk aranız kaç pimpirikse o şekilde verdikten sonra yine bu zemini oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Yapraklı kısmı. Renkli ipimi tığıma sabitledim. Bakın böyle. Düz yüzeyinden arkadaşlar buradaki ilk yuvamın içine giriyorum. Kapatıyorum ipimi, buraya sabitliyorum. İlk yuvanın içine girdim. Kapattım. iki adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı yuvaya giriyorum. iki, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer alarak yukarı çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son trabzan arası girdim, kapattım. beş adet sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört ve beş. Aynı yuvanın içinde altıncı sık iğnemle sabitledim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. iki, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç aldım, girdim. İkişer ikişer alıp yukarı çıktım. beş adet zincir. Son trabzan arası beş adet zincirimi kapatıyorum. beş adet de sık iğnesi yaparak iniş yapıyorum. üç, dört, ipim düğümlü geldi. beş. altıncı yuvada sabitliyorum. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. iki, iki çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez aldım, yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp yukarı çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. beş adet de sık iğnesi yaparak iki, üç, dört, beş. Yuvanın içine girdim, sık iğnesiyle altıncıyı sabitledim. üç yaprağımız hazır. Buradaki yaprakların işleminin aynısını bu son iki yaprakta da yapıp dönelim. beş yuvamıza beş yaprağımız olana kadar aynı işlemi yaptık. Bir adet zincir çektim, ipimi kırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu düğümlü gelen ipimi de temizliyorum. Şu anki işlemimiz budur. Krem rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Hemen buradan yaprağın bu uç kısmından ipimizi tutturalım. Şimdi buradaki yaprağa giriş yapıyorum bir sık iğnesiyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girip kapatıyorum. Bu bir. beş zincir çektim, girdim, kapattım. iki. beş zincir çektim, girdim, kapattım. üç. beş zincir çektim, girdim, kapattım. dört. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım. beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. altı da olur arkadaşlar. Bakın şuradan ilk yuvaya giriyorum. İpin ucunu aldım. Burada sabitledim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bakın buradaki tepeye batıp sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Girdim, kapattım, bu birinci. beş adet zincir girip kapattım, bu ikinci. beş adet zincir girip kapattım, üçüncü. beş zincir girip kapattım, dört. beş zincir girip kapattım, beş. altı zincir. Bakın buradan yuvaya giriyorum, yeşil noktaya. İpin ucunu alıp öne çıkarıyorum. Burada kapatıyorum. Tekrar üç, dört, beş, altı zincir. Tepeye batıyorum. beş kez beş zincir çekip kapatıyorum. beş zincir çektim, girdim, kapattım, bu bir. beş zincir çekiyorum, girip kapatıyorum, bu iki. beş zincir çektim, girip kapattım, üç. beş zincir çektim, girip kapattım, dört. beş zincir çektim, girip kapattım, beş. altı zincir. Bakın yuvaya iniyorum. Bu yuvadan ipin ucunu alıp yukarı çıkarıp burada kapatıyorum.
altı zincir tepeye batıyorum. beş kez beş zincir. beş zincir çektim, girip kapattım, bu bir. beş zincir çekip girip kapattım, bu iki. beş zincir çekiyorum, girip kapatıyorum, bu üç. beş zincir çekip girip kapattım, dört. beş zincir çektim, girip kapattım, beş. altı zincir çektim. Bakın buradan yuvaya girdim. Kapattım. Tekrar altı adet zincir. Buradaki tepe noktama batıyorum. altı adet zincirimi sabitledim. beş kez beş zincir çekip kapatıyorum. Bu bir. beş zincir çektim, girdim, kapattım, iki. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım, üç. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım, dört. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım, beş. Şimdi bunu hemen buradaki yaprağın uç kısmına batıyorum. Sık iğnesiyle sabitledim. Bir adet de zincir çektim. İpimizi keselim. İşlem budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıp gibi bir model oldu. Mutfak havluların kenarına da çok güzel olur. Hatta sarı beyaz kullanarak yaparsanız çok da güzel böyle bir ayçiçeği, papatyayı andırır arkadaşlar. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle. Hoşça ve dostça kalın.